Oy, bir daha vuruyor verdi.
Biraz platform falan alın. Platform falan alın.
Tamamdır, ben bir tane alıyorum.
Görebiliyoruz zaten yerlerini ya.
Aa! Aa!
Sıkıntı.
Aa, buraya geldiler.
Aa! Dur gündüz gündüz vurmayın vurmayın vurmayın. Gündüz gündüz gündüz. Robotları bekle, robotları bekle.
Robotlar vuruyor. Robotlar ateş ediyor.
Vurma Buse, Buse vurma, Buse vurma. Vallahi kaybederiz. Alaz'ı temizlediler mi?
Evet, beni temizlediler. Bu
Sizi rezliyorum ama boss vuracak ki gene.
Teksin içeride. Teksin içeride.
İçeride teksin Kandar.
Tam beni kaldırdı.
Aa rezledim de siz.
Tamam.
Aa bu da bana vurdu. Tamam bu adam bana vurdu. Aa, Buse dikkat et.
Ben dışarıda çıkmam lazım.
Tamam.
Ben dışarı çıkmam lazım.
Şu an Ghost bana vuruyor. Bana daha çok vuruyor. Niye bana daha çok vuruyor?
Kaç, kaç.
Bilmiyorum da ben bu adamın rezlemesini engellemeye çalışıyorum ha.
Aha! Aha!
Hadi öl artık ha.
Çok iyi. Çok iyi. Ah! <laughs>
Ay helalsiniz be.
Buse, ben bir şey yapmadım.
<chuckles>
Buse oynadı.